Arka taraf gözükü rahat gözüksün istiyorum.
Abi yok. Yok yok, hiç sıkıntı. Doğaçlama gideriz ya. Beşiktaş, Beşiktaş muhabbetine
Doğaçlama gidelim.
Sen benim karşıma
girersek fark etme abi sen.
Tamam, sen beni gaza getirdin, tamam.
Abi ben gaza getirmeyeyim de ya.
Ben yine sen haber spikeri gibi.
Hiç.
Lütfen.
Yok yok, devam et.
Hazır mıyız Onur abi? Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün misafirimiz sevgili Onur Altun'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, bugün gündemimiz Beşiktaş olacak. İlk öncelikle sorumla başlıyorum.
Tabii ki buyurun.
Ee, Onur Bey, ilk önce tanıtmak ister misiniz kendinizi? Birkaç söz alalım sizden.
Ben Onur Altun, eee, ticaretle uğraşıyorum. Bursa Beşiktaşlılar Derneği Başkan adayıyız. Eee, Bursa'da Beşiktaş'ı en iyi şekilde temsil etmeye çalışan bireylerle beraber bir eee, oluşturmuş olduğumuz grubumuz var. Bize Emanet grubu. Buradan her birine sevgilerimi gönderiyorum. Tüm Bursa'daki Beşiktaşlıları çok seviyoruz.
O zaman başlıyorum. Sol tarafımızda Doğukan var. Biliyorsunuz zaten arkadaşlar.
Merhabalar.
Şimdi ilk sorum, e, Beşiktaş'ın başkan seçiminde sizin desteklediğiniz taraf mı kazandı yoksa?
Şöyle rahat oturayım ben.
<laughs> Evet, rahatlayalım.
Evet, benim desteklediğim taraf kazandı. Ee, kazanması muhtemel olan taraf zaten Serdar Başkan'dı. Ee, ondan dolayı da gayet mutluyuz. Ee, başarılarının devamını diliyoruz Serdar Başkan'ın ve yönetim kurulunun.
Öyle. Doğukan Bey, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Doğukan biraz üzgün gibisin.
Ya ben de yok <laughs> yok abi de Onur abi ben katılıyorum, gerçekten de hak eden kazandı ama şey yönetim kurulunda Hüseyin Yücel'i görmek isterdim yani gerçekten de e, ne bileyim şeye benzemiyor, Hasan Arat'a tam benzemiyor da daha harbi Beşiktaşlı yani, bana öyle geldi yani.
Ya, Hüseyin Yücel de Beşiktaş'ın değerlerinden bir tanesi. Umarım ilerleyen zamanlarda Beşiktaş'a e, gerçekten iyi hizmetler sunacağını düşünüyoruz. E, ama şu anda şu anki yönetim kurulunun e, gayet başarılı ve dinamik bir yönetim kurulu olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Hüseyin Yücel de Beşiktaş'ın kıymetli değerlerinden bir tanesi.
O zaman izninizle diğer konuma geçiyorum. Ee, sezon başından şu anki zamana kadar bu süreci nasıl değerlendirirsiniz?
E, çok zor bir süreç geçirdik Beşiktaşlılar olarak. E, Hasan Arat'ın, Sayın Hasan Arat Başkan'ın başkanlığında çok ciddi e, darbeler aldı Beşiktaş. Hem maddi hem de manevi olarak e, sıkıntılı bir süreçten geçtik. E, tabii işin başlangıcı böyle değildi. Güzel bir hikayeyle başlamıştı Hasan Arat'ın başkanlığı. Ama e, devam eden süreçte e, belki de kulüp tarihindeki en e, kötü dönemi geçirdik.
Başkanı. Evet.
Başkanlık dönemini geçirdik. E, bu konuda daha fazla yorum yapıp kendimizi üzmeyelim.
Ya iki kupalı sezonda biraz da ümitli girdiğimiz bir sezondu.
Evet.
beş sıfır Galatasaray sezonu falan. Ee, bence daha iyi olacağını düşünüyorduk. Ama tam bir artık bir fiyasko mu diyelim.
Ya şimdi maddi yapılanmalar, e, kötü transfer politikası ve e, yönetim zafiyeti, kulüp içerisindeki idari zafiyet e, ne yazık ki Beşiktaş'ın şu anda olmaması gereken bir duruma getirdi.
Çok başlılık vardı değil mi?
Evet, e, kesinlikle çok başlılık vardı. E, ve idari zafiyet e, kulübün de içerisindeki sıkıntıları çok fazla ayyuka çıkarttı.
Kesin.
İki sportif direktörümüzün e, istifasıyla da ortaya çıkan gerçekler e, çok ciddi manada kulübe zarar verdi.
Kesinlikle.
Bu süreci kısa bir sürede atlattığımız için de e, şu anki yönetim kuruluna e, teşekkür etmek bence boynumuzun borcu.
Yani iki üç aylık bir e, dönemde bu kadar kısa süre e, etki etmesi, işte genç yeteneklerin gelmesi, e, biraz geleceğe doğru adımlar atması bence gerçekten de e, çoğu kişinin yapamayacağı bir hareket.
Evet. Evet. Yani popülasyondan uzak ve doğru hamlelerle e, tabii
Gerçek gerçekçilik var ya. Yani otuz yaşındakini değil de otuz beş yaşındakini değil de daha çok on sekiz on dokuz yaşında geleceğe yatırım amaçlı. E, güzel yani.
kesinlikle kesinlikle burada tribün baskısından uzak daha e, mantıklı hareketlerle yapılmış transferlerin ne kadar faydalı olabileceğini görmeye başladık. E, çünkü Beşiktaş bir ruh. E, birkaç ismin bir araya geldiği bir şey değil. Beşiktaş tamamen bir ruh ve e, kuvvetli bir ruhuz biz.
Evet.
E, sadece kendimizi bulmamız yeterli.
Biz zaten diğer kulüplerden ayıran da bu özelliğimiz oluyor kesinlikle.
Evet, bu. Bu özelliğimiz. Evet. Buyurun.
Son şey varsa devam ediyorum, yoksa.
Tabii tabii yani
E, yapılan transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? İşte geçen sene El Musrati ve Muçi hakkında.
Burada Doğukan başlasın, sonra ben devam edeyim.
Tabii. Volkan, seninle başlayalım.
yani abi senin yanında bunları söylemem ne kadar doğru olur da yani benim dışımda herkes zaten e, büyük bir şey, yani nasıl söyleyeyim, yani büyük umutlarla aldık.
Estağfurullah.
Yani ne bileyim Polonya'dan topçu getiriyorsun, Muçi'yi getiriyorsun, genç yetenek, e, bir şeyler yapabilir tarzı. E, Al-Musrati de e, Braga'da yaptıkları yani gerçekten de iyi bir altı numaraydı benim gözümde. Ama Beşiktaş'a yaramadılar. Bence e, yanlış dönemde mi geldi? Yani aslında bunlar sezon başı gelseydi böyle olacağını ben düşünmüyordum. Sezon ortasında gelince e, tam tersi oldu. Yani e, ya, şey yapamadılar, uyum sağlayamadılar. Yani e, birisi Polonya'dan yeni çıktı. Diğeri de işte Braga'da Portekiz'de oynamış bir oyuncu. E, Türkiye'ye gelince tam böyle e, uyum süreci falan derken e, tarihin en kötü transferi olarak ikisi de anılıyor yani. Belki Bucci son dönemlerde biraz kıpırdanıyor ama Al-Musrati için onu söyleyemem yani.
Beşiktaş Çok başka bir dünya. Çok e, farklı bir duruş şekli Beşiktaş. Beşiktaş'a böyle çok fazla yıldız isimler geldiği zaman e, biz çok başarılı olamıyoruz. Kendi içerisinde El Musrati çok iyi bir futbolcu olabilir. Muçi gelecek vadeden çok iyi bir topçu olabilir ama Beşiktaş Guti'leri gördü. Simao Sabrosa'ları gördü.
Quaresma'ları gördüm.
Quaresma'ları gördü. Ama hep yanında e, onlarla birleştirilmiş, bütünleşmiş genç futbolcularla biz devam ettik.
Bütünleşme.
Veyahut da aç futbolcularla diyelim. Çünkü e, biraz önce de dediğimiz gibi Beşiktaş bir ruh. Bu ruh e, ne zaman kendi içerisindeki kuvvetini yakalarsa o zaman başarılı oluyor. E, bu yönetimin transfer politikası biraz daha popülasyon üzerine kuruluydu. Biraz daha ses getirecek transferler anlamında.
Taraftar tribünde çok söyledi ya transfer transfer.
Tabii tür
Onlar da biraz aceleci herhalde.
fazla aceleci davranıldı ve çok fazla maliyetlerle alınmış futbolcular kulüp içerisindeki dengeyi de bozdu.
Yani ikisinin maliyeti yirmi beş milyona yakın bir şeyi var tabii ya bunlar.
Çok çok ciddi rakamlar bunlar. Ee, kulübün içerisinde bulunan diğer halihazırdaki futbolcuların düşünsenize psikolojisini. Onların aldığı paralar ve gelen beş alıyor.
Bir alıyorken diğeri üç alıyor yani. beş alıyor.
E, bunlardan başarıyı beklemek de çok böyle mantıklı değil.
Zaten böl- e, şey oluyor, gruplaşmaya neden oluyor. Bunlar oldu gördük zaten.
Olduğunu da gördük. Gördük.
Yani geçmişte mesela Tabata en büyük örneği yani bunlardan.
Tabata dedin, canımızı yaktın biz.
Abi geçmişte şu an Al-Musrati mesela benim de aynı Tabata kadar canımı yakıyor yani.
<laughs> Değil mi?
Çünkü aynı etkiye de işte o dönemde sekiz milyon para veriyorsun.
A- Aynı etkiyi yaratmıştır bence.
Bu dönemde on iki milyon, on bir milyon Al-Musrati'ye veriyorsun. Bence Beşiktaş'ın bir kuruşu çok değerli yani.
Tabii burada da Ayhan Akman'a da sevgilerimizi sunalım. Onu, onu da unutmayalım. Bir Tabata faciası da Ayhan Akman'dır yani.
Evet. O da çok ümitlerle, büyük paralarla ödeyen.
Evet, büyük paralar ödeyip de e, Beşiktaş'ın içini oyan futbolcuların başında geliyor.
Kesinlikle.
Peki yapılandırmayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Serdal Adalı başarılı olur mu?
Şu anki yapılanma e, başarılı olacağı yönünde zaten önemli e, bize nüansları veriyor. E, Beşiktaş yönetimi gerçekten çok profesyonelce devam ediyor şu anda. E, biliyorsunuz e, antrenman sahasına artık eskisi gibi böyle bütün yöneticiler falan gitmiyor. Sadece e, görevi olan yöneticiler orada.
Bu, bu beni daha çok heyecanlandırıyor. Mesela yani e, gelmiş söylüyor direkt hemen diyor ki ben tek olacağım diyor orada. Bu çok önemli bir şey. Bir başkanın e, takımın yanında olması.
Liyakat sistemi ülkemizin en büyük problemlerinden bir tanesi. Beşiktaş şu anda o liyakat sistemini çözmüş durumda. E, göreve gelir gelmez e, scout ekibini oluşturması Beşiktaş'ın. E, ve kulüp içerisindeki görevlendirmelerin çok hızlı bir şekilde yapılması, bu yapılanmanın ne kadar düzgün bir şekilde planlandığını bize gösteriyor. Başarı da bu şekilde geliyor. Çünkü her başarının en önemli e, noktası plandır.
Kesin.
İyi yapılan planlar sizi her zaman başarıya götürür. E, Serdar Başkan ve ekibinin bence çok iyi bir planlamayla e, bu şekilde devam etmesi durumunda Beşiktaş'ı çok iyi yerlere getireceğine yürekten inanıyorum.
Olan seçim olmasına rağmen e, çok iyi hazırlanmış.
Evet.
Yani Serdar e, Başkan. Yani müthiş bence ben e, bir Beşiktaşlı olaraktan hem teknik direktörü getirmesi, Ole'yi getirmesi e, biraz ön yargım vardı.
Güzel bir konuya da değindim şu an.
Yani Sergen Yalçın diye düşünüyorduk hepimiz.
Evet.
Ama Sergen Yalçın bu kadar etki yapabilir miydi bilmiyorum ama Ole'nin gidişatı, e, oyuncularla birebir ilgilenmesi bir teknik direktörü açısından hem bize de uyuyor aslında. Hocanın kimyasıyla Beşiktaş kimyası uyuyor. Yani dikin oynamayı seven.
O zaman çok kısa bölüyorum. Onur Bey'den de bir teknik direktörümüz hakkında bir yorum alalım. Yeni teknik direktörümüz hakkında.
Şimdi Ole e, bir Manchester efsanesi.
Konu açılmışken.
E, ve dediğin gibi Doğukan gerçekten Beşiktaş'ın e, sistemiyle çok uyumlu bir teknik direktör oldu.
Evet.
E, ve her defasında basın toplantılarında falan görüyoruz. İnanılmaz bir enerji veriyor adam. E, ve sürekli Beşiktaşlılığı ön plana çıkartan, e, Beşiktaş taraftarını öven ve bunu sadece o anı doldurmak için yapmıyor. Gerçekten hissettiği için söylediğini düşünüyorum ben. Ve tribüne bu en son üçlü çektirmeye gittiğindeki o mutluluğu görünce e, Beşiktaş gerçekten başarılı olacak diyebiliyoruz. Yani e, çok çabuk kaynaştı takımla ve sürekli her futbolcuyla birebir ilgilenmesi.
Kesinlikle.
Mükemmel bir şey. Bugün João Mario dediğimiz e, futbolcumuzu bundan bir ay öncesine kadar hepimiz eleştiriyorduk.
Güzel.
Bitmiş bir futbolcuydu.
E, ama şu an e, üst üste attığı goller, yaptığı asistler, takımı yönlendirmesi, e, Rafa Silva'nın tekrar ilk haftalardaki pozisyonuna geri dönmesi.
Evet. Evet.
Bunlar çok önemli şeyler. Chamberlain'i kullanmaya başlaması.
Bu zamana kadar kimse mesela Chamberlain'i altı numarada oynatmadı yani.
Evet e, ve Chamberlain'in de e, bence futbol yorumcuları çok fazla eleştiriyor ama yaşına rağmen gerçekten iyi işler yaptığını görüyoruz.
İngiltere'de oynamış. Ya ayağı da bu kadar düzgün bir oyuncu. Yani Beşiktaş'ın altı numarada kullanması gerçekten de etkili oluyor. Bunu da Ole'nin e, görmesi müthiş bir şey yani.
Güzel, çok büyük katkısı var bir yandan.
Müthiş.
Büyük teknik direktör.
Yani o kesinlikle. Bir de hoca kendini övmüyor. Yani ön plana çıkartmıyor. Ya diyor ki takım oyunu, takımı ön plana çıkartıyor. Kimi başka birisi olsa diyecek ki ben yaptım, ben ettim. Benden önce takım böyleydi, benden sonra böyle. Ama bu adam öyle bir adam değil yani. Bu adam tam Beşiktaşlı duruşu vardır ya.
Evet.
Dışarıdan gördüğü zaman yani efendilik diyelim, mütevazilik diyelim. Bunların hepsini Ole'de görebiliyorum ben. Beni heyecanlandırıyor. Konuşurken e, dikkat ediyor neyin ne söyleyeceğini. Çünkü E, taraftara sesleniyor. E, Diğer camialara bir şey söylemiyor. Sadece bizim Beşiktaş taraftarına bir şeyler söylüyor yani. Bu çok önemli.
Ee, son soruma geçiyorum. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa. Peki Beşiktaş bu sezonu nasıl bitirir? Yani sıralama nasıl olur? Kaçıncı olur?
Hayali ihracat yapmak istemiyoruz. Ama Beşiktaş Türkiye Kupası'nı kazanır. E, ligi de büyük ihtimalle üçüncü olarak bitiririz.
Bitirir. Doğukan Bey, sizin katılıyor musunuz?
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Yani tabii. Ben Ziraat Kupası'nı abi biz Fikret Orman döneminde diyorduk ya süt kupası falan diyorduk zamanında sevmiyorduk, beğenmiyorduk. Şu son iki yıldır biraz süt, şey e, Ziraat'ta biraz daha şey yapıyoruz. Ön plana çıkmaya çalışıyoruz da. Biz onlardan biraz daha sıyrılıp gelecek sezonla itibariyle lige daha çok yani şampiyonluğa böyle dikine oynayan şey yapan şampiyonluk yani aynen.
Gelecek temennimiz her zaman Beşiktaş için şampiyonluk oluyor. Ama e, ben daha çok Avrupa'da başarı istiyorum. E, çünkü Türkiye'de başarılı olabilmeniz için Galatasaray ve Fenerbahçe lobisini ezmeniz gerekiyor. E, Avrupa'da bu daha rahat. Görüyoruz her iki takımın da Avrupa'daki hallerini.
Ba- Babel vardı.
E, evet.
Ryan Babel açıklama yapmıştı geçenlerde belki denk gelmişsindir abi.
Galatasaray'ın ya, evet,
Galatasaray'ın hakemle ilgili söylemi vardı.
kesinlikle.
Yani buradan da
Ya bizim bizim için hiçbir futbolcunun böyle bir söylemi olmaz.
kesinlikle
Çünkü biz yüreğiyle, e, emeğiyle sahada olan bir takımız. E, masa başı maçlar kazanmıyoruz. İyi ki Beşiktaşlıyız.
Süleyman Seba diyor ya gerekirse hakeme de yeneceksiniz diye.
İyi, evet.
Bizim böyle yani.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ediyoruz.
Katıldığınız için, bizi kırmadınız.
Ne demek?
Ee, teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.
Rica ederim. Ben Onur abiye e, geldiği için çok teşekkür ederim.
Evet,
Yoğun abi senin işler falan vesaire.
evet.
Estağfurullah.
Vakit ayırdınız.
Bize vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Böyle bir e, ortamda bize yer verdiğiniz için.
Ne demek? Biz çok mutlu olduk.
E, hem ben kendim adına ve arkadaşlarım adına hepinize çok teşekkür ediyorum.
O zaman teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Haftaya görüşürüz.